Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz'ın olası transferi gündemde. Yönetim, milli oyuncunun ayrılığına karşı şimdiden kanat alternatifleri arıyor. Öne çıkan isimlerden biri ise Atalanta'da forma giyen Nijeryalı yıldız Ademola Lookman. 26 yaşındaki oyuncu son dönemde yaşadığı sorunlar nedeniyle kulübünde kadro dışı bırakıldı ve bireysel antrenmanlara yönlendirildi. Lookman'ın Inter'e geçmek istediği biliniyor. Lookman, hızı, güçlü driplingleri ve bitiriciliğiyle dikkat çeken bir kanat oyuncusu. Atalanta formasıyla Serie A'da ve Avrupa maçlarında gösterdiği performansla birçok kulübün radarına girdi. Atalanta, oyuncu için ciddi bir bonservis bedeli talep ediyor. Henüz resmi teklif olmasa da Galatasaray'ın süreci yakından takip ettiği, şartların uygun hale gelmesi durumunda devreye girebileceği konuşuluyor. Okan Buruk hem sağ hem sol kanatta oynayabilen çok yönlü bir oyuncu isterken Lookman bu profile birebir uyuyor. Bu nedenle sarı kırmızılılarda ismi güçlü bir alternatif olarak öne çıkıyor. Peki sizce Ademola Lookman Galatasaray'a gelirse Barış Alper'in boşluğunu doldurabilir mi? Bu transfer gerçekleşirse Süper Lig'de dengeleri değiştirir mi? Yorumlarda buluşalım.